Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Orijinal yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağım. Burada Emir Taha Özer kardeşimizin istediği soru. Bir tane daha var sorusu arkadaşlar. Emir bizi sanırım kanalı açtığımızdan beri takip ediyor. Kanala destek oluyor. Ona teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bugün doğum günü. O da kutlu olsun. Emir'e buradan selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Yukarıdaki grafiklerde f ters ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre gof 2 ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle ilerleyebiliriz. Elimizde gof 2 var ama grafik olarak g ve f tersin olduğunu görüyoruz. Aslında f tersin grafiği f'in y eşittir x'e göre simetridir gibi bir düşünceyle de gidilebilir ama bence şöyle ilerleyebiliriz. Gelin biz burada gof 2'mize yorumlamaya çalışalım. İlk hareket noktamız şurada arkadaşlar f2 olsun. F2'mize k diyelim. F'in tersi olduğu için f ters k'nin kaç geleceğini söyleyebiliriz? 2. Demek ki biz grafiği verilen bu f ters fonksiyonunda k değerimizi yazdığımızda görüntü olarak 2'yi bulmuşuz. Aslında şöyle artan bir fonksiyon olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 2'yi veren aralıklara odaklanabiliriz. Biz burada ne yazarsak 2 gelir, bunu bulmaya çalışacağız. Dikkat ederseniz tam 4 yazdığımızda 1, 7 yazdığımızda da 3 gelmiş. 2 burada herhangi bir şeyin, yani 4-7 aralığında herhangi bir değerin görüntüsü olabilir. Çünkü tam 4'te 1 var, tam 7'de 3 var. Fonksiyon artarak gidiyor. Dolayısıyla biz burada k'yi 4 ile 7 arasında bir değer seçmeliyiz ki f terste yazdığımızda görüntü olarak kaçı bulmuş olalım? 2'yi bulmuş olalım. Demek ki bizim buradan elde edeceğimiz k değerimizin 4 ile 7 arasında geleceğini söyleyebiliriz. Peki biz f2'ye k demişsek aslında gk'yi aradığımızı söyleyebiliriz. Gof2 demişti. F2'ye k deyince gk'yi aradığımızı söyleyebiliriz. K'mizin de 4 ile 7 arasında geldiğini söyleyebiliriz. Hemen burada 4 ile 7 arasında olan k değerini alıp yukarıdaki g fonksiyonunun grafiğine gidelim. Yani sanki g 4 küçüktür, k küçüktür 7'yi arıyormuşuz gibi düşünelim. Biz elimizdeki fonksiyonun g olduğunu biliyoruz. Burada 4 ile 7 arasında bir değer yazarsak görüntüsünde gelebilir, buna bakacağız. Yine bunun da daima azalan, şöyle grafikte verildiği üzere azalan bir grafik olduğunu görüyoruz. Burada tam 4'teyken değerimiz 5 olmuş. Fonksiyonumuz 5'ten azalmaya devam etmiş. Tam 7'deki görüntüsü de eksi 1 olmuş. Bizim k değerimiz de 4 ile 7 arası olduğu için burada arkadaşlar 4 ile 7 arasında verdiğimiz herhangi bir değer demek ki görüntü olarak 5 ile eksi 1 arasındaki herhangi bir değeri bize vermiş olacaktır. Bakın fonksiyonumuz azalan, tam 4'te 5 olmuş arkadaşlar. Buradayken 5'e bulaşmışız. Tam 7'deyken eksi 1 olmuş. Demek ki 4 ile 7 arasında olan bir k değerini fonksiyonumuzda yazdığımızda biz de görüntü olarak 5 ile eksi 1 arasında bir değer bulacağımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Peki bize kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş. Yoksa burada sonsuz değer var ama tam sayı olanları soruyor. 5'ten küçük ama eksi 1'den büyük 4'ü, 3'ü, 2'yi, 1'e ve 0'ı burada elde edebileceğimizi söyleyebiliriz. Baktığımızda 5 değer gelir. Doğru cevabın C şıkkı 5 olması gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.
Arkadaşlar yine Emir'in bizden istediği diğer soruyu da sizler için çözmeye çalışalım. Arif, Emin ve Haldun'un hızları sırasıyla V, 2V, 3V'dir. Bu üç arkadaş aynı anda A noktasından D noktasına doğru sabit hızlarla harekete başlıyorlar. Arif ABD yolunu takip ederek 13'te D'ye varıyor. Emin ABD yolunu takip ederek 11'de D'ye varıyor. Haldun ABC yolunu takip ederek C'ye vardığı anda yanlış yolda olduğunu fark edip geriye dönüp bu sefer CBBD yolunu alarak 12'de D'ye varmış oluyor. Buna göre AD yolunun BC yolunun oranı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle Arif'in hızına V dedik, Emin'in hızına 2V dedik, Haldun'un hızına da 3V demiş olduk arkadaşlar. Şimdi Arif ve Emin aynı yolu alacaklar. İkisi de A'dan D'ye gidiyor. ABD yolu üzerinden gidiyor. Aynı yolu alacaklar. Biri V hızla, biri 2V hızla gittiği için aynı yol için Emin'in harcadığı süre T ise Arif'in harcadığı sürenin ne olması gerekir? 2T olması gerekir ki 2VT, 2VT aynı yolu almış olsunlar. Yani biz ABD yolunu aslında 2VT'lik yol demiş olduk arkadaşlar. Bu durumda Arif Emin'den 2T eksi T'den T saat fazla yol almak zorundadır. Bakın aynı anda yola çıkıp Arif 13'te varmıştı, Emin 11'de varmıştı. Aralarında 2 saat fark varsa buradaki T saatlik farkın 2 olduğunu söyleyebiliriz. T'miz 2 ise burası da aslında 4V'lik yoldur diyebiliriz arkadaşlar. Yani Arif 2 kere 2'den 4 saatte burayı almış. Emin de 2 saatte burayı almış. Ama birinin hızı 2V, 2V çarpı 2'den burası 4V olmuş. Diğerinin hızı V, 4 çarpı V'den aynı yol yine 4V olarak bulunmuş arkadaşlar. Peki eğer buradaki T 2 saatse Emin 2 saatte A'dan D'ye varmıştı. Varış saati 11 ise 11'den 2 saat geriye geldiğimizde A'dan hareket saatlerinin 9 olduğunu söyleyebiliriz. Haldun'a geldiğimizde Haldun'un hızı 3V idi. Haldun A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den B'ye, B'den D'ye gittiğinde 12 olmuştu saat arkadaşlar. Yani 9'dan 12'ye 3 saatin geçtiğini söyleyebiliriz. Eğer 3 saat geçmişse 3 kere 3V'den Haldun'un aldığı toplam yolun 9V geleceğini söyleyebiliriz. Zaten şuranın 4V olduğunu biliyoruz. Şimdi ben şuraya A kadar desem, şuraya B kadar desem, şuraya da C kadar desem. Zaten A artı B'miz 4V'lik yoldu arkadaşlar. Haldun ne yaptı? A'yı gitti, C'yi gitti. A artı C yazayım. Üstüne C'yi ve B'yi gitti. Artı C artı B yazayım. Bu da bize kaç V'yi verdi? 9V'lik yolu vermiş oldu. Zaten A artı B'nin 4V olduğunu biliyoruz. Bunlar 4V ise şuradaki 2C'ye 5V kalmalı ki 5V 4V daha 9V yapsın. 5V eşittir 2C'den C'mizin 5V bölü 2 geldiğini söyleyebiliriz. Demek ki buradaki yolumuz 5V bölü 2'lik bir yolmuş arkadaşlar. Bize AD yolunun BC yoluna oranı sorulmuş. AD yolunun 4V'lik yol olduğunu söylemiştik. BC yolunda 5V bölü 2 bulduk. Bunları oranlarsak aradığımız oranı 8 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın B şıkkı gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.